iki bin yirmi dört yılının Ekim ayında e, uzun zamandır takip ettiğimiz Güllük Yat Limanı e, projesinin ÇED raporu e, olumlandı. E, ondan sonra da e, zaten süreci baştan beri takip ediyorduk. Buranın hem e, özelleşmesi, e, sonra e, işte ÇED sürecinin başlaması, e, halkın katılımı toplantısı vesaire gibi iki bin yirmi bir yılından beri takibimizde olan bir e, süreçti. E, bugün de e, ÇED olumlu kararına karşı açtığımız davada bilirkişi keşfi yapıldı. E, biz Muğla Çevre Platformu artı e, Güllük'ten e, yirmi tane vatandaşın e, açtığı bir davanın e, bugün keşfi yapıldı. Şimdi Güllük tabii e, küçük bir yer. E, bu küçük bir yerde de iki yüz altmış e, tekne bağlama kapasiteli, işte beş metreden yüz metreye kadar değişen büyüklüklerde e, tekne bağlama kapasitesi olan bir projeden bahsediliyor. E, böyle bir projeye buranın zaten ihtiyacı yok. Güllük çok fazla altyapı, üst yapı sorunları olan, e, bunlar daha henüz hallolmamışken bir de üzerine e, yanlış, yalan, eksik, e, yanıltıcı bilgilerle dolu bir e, ÇED raporuyla böyle bir projenin karşımıza e, gelmesini tabii biz kabul edemedik. Dolayısıyla e, dava dilekçemizde bütün bu konulara işte detaylıca yer verdik. Bugün de e, bir bilirkişi heyetiyle tekrar beyanlarımızı, işte neden olmasını istemediğimizi anlattık. E, vatandaşlar da sağ olsunlar bizi pankartlarla, e, sloganlarla e, desteklediler. E, umarım e, bilirkişi de burada nasıl, neden yapılamayacağını veya e, neden yapılamayacağından öte e, o olumlu bulunan ÇED raporunun e, problemlerini en azından tespit ederek e, hakkaniyetli bir rapor verecekler diye düşünüyoruz. Şimdi tabii burası bir balıkçı kasabası ve burada bir balıkçı barınağı var. Şimdi e, zamanında işte burası şehrin içinde aslında eskiden bir yükleme limanı vardı. Yani bu çevredeki işte o tepelerden çıkan felspat buradan e, yükleniyordu. iki bin altı yılında şehirden kaldırılınca bu yükleme limanı, e, buradaki iskelenin atıl kaldığı düşünülüyor. Halbuki tabii ki çok daha farklı değerlendirilebilirdi. E, ama burayı bir yat e, limanı olarak zamanında projelendirmişler. Dolayısıyla imar değişikliklerini vesairesini e, ona göre yapmışlar. Buradaki balıkçı barınağını da o öz-, özelleştirmenin, dolayısıyla işte o, e, ÇED alanının değil, ÇED alanının dışında bırakmışlar. E, iki bin on altı yılında e, bu balıkçılar da burayı Milli Emlak'tan kiralıyor. E, o kiralama işlemi yapılmamış.
Dolayısıyla şu anda balıkçı barınağındaki teknelerin yasal bir şeyi yok, zemini yok. Çünkü onlara şey denmiş, evet buraya bir marina yapılacak, size de yeni bir yer gösterilecek denmiş. Ne öyle bir yer gösterildi iki bin on altı yılından itibaren, e, ne de bu ÇED sürecinde, e, böyle bir şey yapıldı. Ben Tarım ve Orman Bakanlığı'nın, e, işte balıkçı barınaklarıyla ilgili kısmının buraya onay vermediğini biz biliyoruz. E, bu projeyi yapacak olan şirkette yeni bir yer bulup da oraya balıkçı barınağı yapması söylendi ama o da yapılmadı. Dolayısıyla şimdi sanki balıkçılar orada kaçak ve haksızca duruyormuş gibi, özellikle bugün bilirkişiye de o şekilde bir aktarım, e, yaptıklarını duyduk. E, bu tabii, e, yanlış bir şey çünkü, e, evet orada bir kirlilik var. Hani görüntü kirliliği olabilir vesaire olabilir ama bu yat limanı yapılarak çözülecek bir şey değil. Veya Güllük'ün işte, e, imtiyaz sözleşmesiyle su ve kanalizasyon, e, işleri özel bir şirkete verilmişti. Şimdi geçtiğimiz hafta işte açıklandı. Artık bunu MUSKİ alacak ama, e, o bile bir süreç. Yani işte Danıştay'dan, e, izin alınacak vesaire falan. Şimdi dolayısıyla bütün bunlar oluncaya kadar biz mesela denize arıt, e, akıtılan atık suyun nasıl arıtılıp arıtılmadığını bilmiyoruz. Bunu denetleme imkanımız yok özel bir şirket olduğu için. Suyun kalitesini bilmiyoruz. Yani bunlar bizim Güllük'te yaşadığımız problemler. Ondan sonra mesela bir kreş yok. Buradan işte Milas'a veya Bodrum'a veya Muğla'ya gitmek bir, e, sorun. Burası adeta bir aslında mahrumiyet bölgesi. İşte kapalı bir pazar, e, yerimiz yok. E, mesela Bodrum'da belediyenin çok güzel, e, işte tesisleri var. Deniz kenarında insanlar uygun fiyatlarla gidiyorlar. Yiyip içip sosyalleşebiliyorlar. Bizim mesela öyle bir yerimiz de yok. Olan yerimiz de şimdi marina yapılacak diye Güllük Çay Bahçesi mesela elimizden, e, alınmış oluyor ve bunun yerine bir şey, e, konmuyor. Ondan sonra burada hep bir işte bir su ürünleri lisesi olabilir, bir denizcilik işte meslek yüksekokulu olabilir. Böyle bir aslında ihtiyaç var. Çünkü burada, e, meslek olarak zaten işte bunlar yapılıyor. E, bu tip şeylerin burada düşünülüp hayata geçirilmesi gerekirken hani burada sanki tek şeyimiz, ihtiyacımız bir marina kalmış gibi oluyor. Halbuki burada işte balıkçılar var ve buraya gelmiş, yerleşmiş orta halli emekli insanlar var. Burada yaşamayı tercih etmişler. Seçkinleştirme, mutenalaştırma diye bir kavram var. Dolayısıyla burada bir yat limanı, mesela şimdi burada yediğimiz bu gözlemeyi yiyemeyiz. Neden? Çünkü o yat limanındakiler burada yemez. O işte marka bir yer olur. Şuradaki pideci de yemez. Ee, onun için ne yaptı? İşte makro açtılar. Dolayısıyla zaten hani seviye, e, sosyoekonomik seviyeyi Yükselten şeyler yapılıyor. O durumda da işte burada emekliler yaşayamaz, balıkçılar yaşayamaz, orta halli insanlar yaşayamaz. Biz bunun örneklerini çok gördük. Yalıkavak'ta gördük, Kuşadası'nda gördük, Marmaris'te gördük. Dolayısıyla e, hani bu tip problemler varken bir yat limanı hani bizim belki de en son düşünmemiz gereken şey.